Selamünaleyküm kıymetli hanımlar. Bu dersimizde tefsir ve tevil konusu üzerinde duracağız. Tabii ki Peygamberimizin hadislerinden faydalanarak inşallah. Tefsir ve tevilin genel olarak tanımını yapacak olursak, Kur'an-ı Kerim ayetlerinin her birini birbiriyle bağlantılı olarak mümkün ölçüde vahyi anlamak, yorumlamaktır. Sahabeler arasında yaşanan bir durumla başlayalım. Abdullah bin Amr bin el-As ilme çok düşkün bir sahabeydi. Bir gün kardeşiyle beraber yaşlı sahabeleri sohbet ederken gördüler ve hemen yanlarına gittiler. Ancak meclisi bölmek istemediklerinden dolayı bir yere geçip oturdular. Onlar otururken meclisteki diğer sahabeler Kur'an'dan bir ayet okuyup onun üzerine tartışmaya başlamışlardı. Sahabeler tartışmaya iyice dalmış ve sesleri de yükselmiş olacak ki Peygamberimiz yanlarına gelmiş ve tartışanların üzerine hem toprak saçarak hem de kızgın bir ifadeyle sizden öncekiler işte böyle helak oldular. Allah'ın kitabının bir kısmını diğeriyle mukayese ediyorlardı. Oysa Allah'ın kitabı bir kısmı diğerini doğrulamak üzere indi. Kur'an'ın bazı ayetlerini ileri sürerek diğerlerini yalanlamayın. Onun mahiyetini bildiğiniz ayetleri üzerinde konuşun. Bilmediklerinizi ise onu bilene bırakın buyurmuştur. Değerli hanımlar, bu olay bize Kur'an üzerinden yapılan tartışmaların, kişisel görüşlerin Peygamber Efendimiz zamanında başladığını ve buna müdahale etmek durumunda kaldığını göstermektedir. Peygamberimizin tartışanlara yönelik tepki vermesi, bilgiye dayalı olmadan anlık akıl yürütmelerle yapılan anlama ve yorumlamanın faydasız olduğunu, fert ve toplumun hayatını etkilemesi bakımından çok hassas bir konu olduğuna dikkat çekmektedir. Ayetlerin anlaşılması noktasında da bilene sorulmasını istemiştir. Yani ayetlerin anlam bütünlüğünün fark edilmesi bir uzmanlık işidir. Kur'an ve hadislerin uygun bir yöntem kullanılmadan yorumlanması dinin yanlış anlaşılmasına yol açacaktır. Sahabeler Kur'an'dan anlayamadıkları hususu peygamberimize sorma imkanına sahiplerdi. Gerçi o dönemde bir olay meydana geldiğinde ya da soru sorulduğunda konuyla ilgili ayetler iniyordu. Sahabeler de vahiy ortamına böylece şahit oluyorlardı ve o ayetin ne anlama geldiğini anlayabiliyorlardı. Peygamberimiz ayetlerin ne manaya geldiğini açıkladığı gibi nasıl uygulanacağını da ashabına öğretmiştir. Mesela iman edip de imanlarına zulmü bulaştırmayanlar var ya, işte güvende olmak onların hakkıdır. Ayeti inince sahabeler endişe etmişler ve hangimiz imanına zulüm katmaz ki diye üzülmüşlerdir. Fakat Peygamberimiz ayette yer alan zulmün Allah'a şirk koşmak olduğunu açıklamış.
Ve şirk büyük bir zulümdür ayetini okumuştur. Yine Peygamberimiz manası açık olmadığında ashabına nelerin kastedildiğini, nelerin istendiğini, nasıl amel edileceğini öğretmiştir. Mesela Kur'an müminlerden namaz kılmasını istemiştir ama nasıl namaz kılınacağını, hangi vakitte, kaç rekat kılınacağını açıklamamıştır. Peygamberimiz de ben nasıl namaz kılıyorsam siz de öyle kılın buyurmuştur. Bu şekilde ayetin nasıl uygulamaya geçirileceğini ashabına göstermiştir. Benzer şekilde Kur'an usulüne göre boğazlanmamış hayvanların etini de haram kılmıştır. Yani buna göre hangi hayvan olursa olsun usulünce kesilmediği takdirde yenilmesi haram demektir. Fakat Allah Resulü balık ve çekirgenin istisna olduğunu belirterek genel anlamda ifade eden ayetin sınırlarını müminlere öğretmiştir. Peygamberimiz ihtiyaç hasıl oldukça manası kapalı olan ayetleri açıklamış. Belki Peygamberimiz döneminde ayetlerin anlaşılma noktasında fazla bir sıkıntı olmadığı için her bir ayetin tek tek tefsirini yapmamış, ayetlerin anlamını sözlü olarak ifade etmiştir. Fakat o ayetleri tam anlamıyla hayatına aksettirmiş, yaşayarak tefsir etmiştir. İşte bu yüzden Hazreti Ayşe validemiz Peygamberimizin ahlakını soran bir kişiye sen hiç Kur'an okumuyor musun? Onun ahlakı Kur'an'dı cevabını vermiştir. Neticede Peygamberimizin siretini ve sünnetini anlamak Kur'an'ı, Kur'an'ı anlamak ise Peygamberimizi tanımaktır. Allah Resulü'nün vefatıyla oluşan boşluk Kur'an ve hadislerin aktarılması ve yorumlanmasıyla doldurulmaya çalışılıyordu. Cündep bin Abdullah'ın naklettiği şu rivayette, Kur'an'ı kalpleriniz kaynaştığı müddetçe okuyup müzakere edin. Ayrılığa düştüğünüzde ise onun başından kalkın. Peygamberimiz bu sözünle Kur'an'ı anlama ve yorumlama çabasında ortak bir amaç ve yöntem çerçevesinde hareket etmenin önemini vurgulamıştır. Kur'an'ı anlamada ortak bir şuura erişmek gereklidir. Kur'an metni itibariyle farklı anlam ve yorumlara kapı aralasa da bu farklılar, yorumlar toplumu bir arada tutan ilke ve yönelimlerin dışına çıkmamalıdır. Zira Kur'an ayetlerini onun indiriliş gayesine, mahiyet ve niteliklerine uygun olarak tefsir ve yorumu topluma fayda sağlayacaktır. Peygamberimiz Müslümanları erdemli bir topluluk kurma konusunda eğitmiş, aynı zamanda varlığıyla Müslümanları bir arada tutmuştur.
Peygamberimizin vefatından sonra değişen şartlar onun terbiyesinde yetişen sahabilere Kur'an ve hadisleri sorunsuz bir şekilde aktarma ve tefsir etme vazifesini yüklemiştir. Zira sahabe vahyin iniş sürecine tanık olmuş, peygamberimizin karşılaşan problemlere karşı nasıl tavır takındığını gözlemleme imkanı da bulmuştur. Ondan öğrenmiş oldukları bilgiyi en doğru ve uygun yöntemlerle bizlere ulaştırmak için çaba sarf etmişlerdir. Sahabelerden sonra da İslam alimleri Kur'an'ın ve sünnetin ruhuna uygun bir şekilde tefsir etme görevini üstlenmiştir. Zaruretler neticesinde de tefsir ilmi için bazı usul ve yöntemler belirlenmiştir. Tefsir ilminin kurucusu olarak nitelendirilen genç sahabe İbni Abbas'ın naklettiği bir hadisinde Allah Resulü bilgi ve yönteme dayalı olmaksızın ayetleri tefsir etmenin yanlışlığını şu ağır ifadelerle hatırlatmaktadır. Kim Kur'an hakkında bilgisizce konuşursa cehennemdeki yerine hazırlansın. Bu hadis dinin temel kaynaklarını şerh etme, izah etme işinin özel bir bilgi alanı olduğunu ifade etmektedir. Ayet ve hadislerin belli bir yöntemle ve denetlenebilir bilgiyle ele alınması gereklidir. Keyfi ve sorumsuzca yorumlamak dinin doğru anlaşılmasını engelleyecektir elbette ki. Ve bu kimse bilgisizce yorumladığı için hatalıdır. İslam düşünce tarihinde ayetlerin kişilerin kendi görüşleri ve düşünceleri doğrultusunda açıklanmasına karşı çıkılmıştır. Çünkü bilginin denetlenebilir olması ve Müslümanları ortak düşünce ve ilkelerden ayrı düşürmeden yorum yapılmasına dikkat ve büyük hassasiyet gösterilmesi gereklidir. İslam ilim ve düşünce tarihinde adı geçen alimler birbirlerini tenkit etmiş olsalar da Kur'an'ı ve Peygamberimizin sünnetini doğru anlama, anlamlandırma, açıklama ve anlatma konusunda son derece özen göstermişlerdir. Diyerek dersimizi burada bitirelim. Allah'a emanet olun, selametle kalın.